Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Siz iyi olursanız ben de iyiyim. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Rabbim sizi korusun. Dilekleriniz olsun, ne olursan olsun gerçekleşsin dilerim. Dua edelim birlikte. Ne istiyorsan Rabbim size versin. Rabbim dileklerinizi kabul etsin. Hastalarınıza şifa versin. Ölünüze rahmet eylesin Rabbim. Hepimizi Rabbim korusun. Bakalım şansınıza gene ne çıkacak. Gene bir fincan kahve içtik ve bakalım şansınıza ne çıkacak. Gene bakalım nedir haliniz, çıksın falınız canım. Biraz sabır edersiniz. Yani sabırla, demek ki ben müsait değilim ya hangi bir şey var ki bakmamışım, kusuruma bakmayın. Özür diliyorum canım, biraz yani beklesin de sorun değil. Çünkü ben ücretsiz bakıyorum ve kimseden bir şey almamışım. Çünkü güne kadar 45 senedir bakıyorum. Kimseden bir şey almamışım. Ben WhatsApp'la bakıyordum ücretsiz. Şimdi Instagram'ı açmışım. Oradan da bakıyorum. Yeni YouTube'a vermişim zaten. Bu 6 aydır filan vermişim YouTube'a. Bakalım şansınıza ne çıkacak. Abone olmamışsa abone olmayı ve zil bildirileri açmayı unutmayınız arkadaşlar. YouTube kanalıma Falcı Anne, Instagram'da, TikTok'ta Falcı Anne. Ben bir de iddialıyım falımda biliyorsun. İnan ki böyle falcılar bana göndermişler. Allah razı olsun, onlar da benimkiye bakmış. Ben çok inancım var onlara da. Çünkü hepsi böyledir. Bak bilim adamları aynı fal gibidir. Bu astrologtur aynı fal gibidir. Çünkü onlar da kağıt üstüne yazıp çiziyor, böyle söylüyor. Fal da aynen öyledir arkadaşlar. Bazı kişiler diyor günahtır, tamam her şey günah. Çocuklara, kadınlara desin hamiledir, bilgisayardan da günahtır. Televizyon izlemek günahtır. Diyelim telefon misalen bir şey izlemek günahtır. Her şey diyor günah zaten. Bunlar o zamanlar kitaplarda yoktu desin günahtır, hayırdır. Ama çok cahil kişiler bazı söylüyorlar. Ben takmıyorum. Ben kendim Allah'a şükür hacıyım da. Ben 11 defa da umre de yapmışım. 12 defam oldu. Ben her şeye inanıyorum. Çünkü bu bak biyoenerjidir. Diyelim astrologtur, bilim adamıdır. Bunları hepsi inancımız geliyorsa eski zamanda krallar bakmasaydı falına kesinlikle tahta geçmeyecekti. Önce geleceğine bakacaktı, yeni başlayacaktı. Rabbim buna dememiş bir şey kesinlikle. Bakalım şansınıza ne çıkacak.
Arkadaşlarım, size gösterelim önce. Siz de bakın içine güzelce ne çıkacak görüyorsunuz. İki tane hayırlı yolum var arkadaşım. O hayırlı yolda bir kişi tam böyle yolun ortasından durmuş. Çok düşünüp taşınıyor. Çok gözyaşı dökmüş. Çok zor şartlar altındadır. Çok genç bir sanki kızdır, bayandır. Evi terk etmiş. Başına bir olay gelmiş. Çok zor şartlar altındadır. Ve sizin neyinizdir? Allah rızası için kiminse bunu sahip çıksın, çağırsın, daha kötü yola düşmeden, daha kötü başına bir şey gelmeden buna bir sahip çıkın. Çünkü önünden bir kişi onu yoldan çıkarmış. Bu kişi de sanki şeytan gibi bir şeytan yüzlüdür ve yağ çekmiş filan, onu kandırmış. O gidene kadar evden çıkmış, ondan sonra onu orta yolda bırakmış ve onunla ilgini kesmiş. Bu da ne maddi ne manevi ne kimseyi tanıyor. Ortada kalan bir gencimizdir, bir genç bayan. Ya kızdır ya bayandır, yani kadındır diyelim. 25 yaşlarından belki 22, 23 yaşlarından kiminse sorun, soruşturun, onu geri getirmeye çalışın. Yoksa çok pişman olursunuz canım. Bu haberiniz olsun. Kiminse bana mesajda yazabilir. YouTube'da Falcı Anne'de bana mesajda yazın ki deyin valla benimdir ya böyle ya hangi sorunuz olursa mesajda YouTube'da yazarsınız, ben bakacağım. Çünkü YouTube'un yorumlarına bakıyorum. İnan ki Instagram'ın yorumlarına bakmıyorum ama YouTube'un yorumlarını hiç kaçırmıyorum. Bakıyorum yani ne var ne kim ne söylemiş bakıyorum. Allah razı olsun hepinizden. Bak görüyorsunuz, bir yılan kafası görüyorum buradan. Bir yılan kafası gelmiş, hayırlı bir kapının önünden girmek istiyor ama giremiyor. Allah'tan giremiyor, kapı kapalıdır. Böyle kapının ardındadır. Böyle bir girmek istiyor, bir kötü bir şeyler duymak istiyor o ailede. Sevmiyor onları. Bir de yakındır. Ya bağları var ya dünürleridir ya bir kız vermişler birisine, yani böyle sevmeyen biridir. Çok nefret ediyor onlardan.
Deyin bu insan yılan gibi 35 yaşlarından böyle biridir canım. Bak buradan bir kişi gelinlik giymiş ve oturmuş ama çok ağlıyor. Sanki damat gelmiyor gibi, damat vazgeçmiş ve nişanı atmış gibi çok üzülüyor. Üzülmesin, zaten bu damat dana gibidir. Af edersiniz, 5 kuruşa etmez. Kendini yıprattırma, kendini üzme. Vallahi hiçbir şeye yaramazdı olsaydı da sana bu yaramazdı canım benim. Daha güzel nasipler Allah'ın izniyle önüne çıkacak. Bu sana zarardan başka bir kar olmazdı, görüyorsun. Aynı dana gibidir, domuz gibidir, bir faydası olmaz gibi bir şeydir. Yani kendini üzme canım. Bak biri tertemiz bir oturmuş bir kişidir. Allah için içi de tertemiz, dişi de tertemiz bir insandır. Sadece iki koluyla gövdesi görünmüş, başka yeri görünmemiş. Oturmuş canım, buradan bir at kafası, sadece gözleri kafası görüyorsun çıkmış, başka bir şey çıkmamış. Bak atın böyle saçları da sanki önüne oluyor ya, baksana sallanıyor. Gözü açık, ağzı açıktır, bir şeyler yiyor bu at, kafası çıkmış sade. Bu da bir murattır. Biliyorsun geleceğinizle alakalı çok güzel, çünkü bu temiz insan da bu atın önündedir. Bu çok güzel bir evlilik, bir teklif, bir dilek. Yani ne dileğiniz varsa bu attan olacak. İstediğin dileğe kavuşabilirsiniz. Rabbim izin verirsen canım. Bak kalbini birisine ayırmışsın. Sadece sadece mıknatıs gibi seninle bu kişinin kalbi birbirine yapışıktır. Ne kadar küssen, darılsan, desen bu iş bittiyse gene sana dönecek ve gene seni çok seviyor canım. Bunu kafana takma. Geri sana gelecek. Bak hanenin dişine bir kişi laf taşımış tavşan gibidir. Böyle hızlı biridir. Bu tavşan senin lafını evindeki bir kelime dedikodu ile dışarı taşımış ve dışarı götürmüş. Baksana böyle bir kişinin içi kapkara ve karanlık gibi, sanki kömür ocağı gibidir. Bak bu toplu ve genel faldır, bireyseldir. Bunun için böyle herkese göre bir şey var içinden. Size göre bir şey varsa içinden kaldırın. Size göre yoksa yani başkasınındır, evrene gönderin canım. Bak görüyorsun buradan bir kişinin görüyoruz nazarı üstünüze gelmiş. Ağır bir nazardır. Bazı zamanlarda midenize vuruyor ve baş ağrısı çekiyorsun ve mide ağrısı çekiyorsun. Sıkıntı olduğu zaman böyle bir mide ağrısı ve baş ağrısı çekebiliyorsunuz.
Ama Allah'ın izniyle bir doktora başvursan bir hap bir şey gibi verecek Rabbimin izniyle inşallah. Bir de canlarım böyle bir nazar varsa tütsüyü evinden böyle yakın gezdirin. 11 gün, bir ay her zaman yaksanız çok iyi. Hem maddi hem manevi için çok güzeldir. Yani hem maddi hem manevi yararınızadır. Böyle sağlığınız için yakın gezdirin, çok güzel olacak canım. Ya size böyle yararlanacak şeyler söylüyorum. Ben bir bak başka herkese saygım var. Başka falcılar bu kelimeyi 10 defa tekrar edecek, falı bitirecek. Bak maşallah ben arka arka size söylüyorum ve böyle duruyorum. Rabbimin izniyle bir kişi görüyorum, üstünden kelebekler uçuyor. Bu mutlu olacağını delalet ediyor. Çok güzeldir. Bu fal bir yerden bir kişi birisini bekliyor. Çoktandır gelecek, gelmeyecek. Beni seviyor, sevmiyor. Bu insan başını eğmiş, üzgündür. Başına bir şey gelmiş. Ondan arkanı sana döndürmüş, sana söylemek de istememiş. Bak görüyorsun gözyaşları iniyor ama sana bir söylememiş bir şey. Baksana buradadır. Sen de onu bekliyorsun. Elinden sanki mum yakmışsın, meşale var ve sen onun yolunu gizliyorsun. Çok üzgünsün. O da üzgündür ama terk etmiş gibi gitmiş. Canım benim, bunun bir sorunu var bu insanın. Başına bir şey gelmiş. Dönecek sana, merak etme. Allah'ın izniyle size dönecek canım benim. Gene dönecek. Baksana görüyorsun bir bebek var. Bunun elinden bebeğini böyle zıplatmış, seviniyor. Ve Allah'ın izniyle bir kişi bebek bekliyorsa Rabbim inşallah bir doktora gitmeye nasip eder. İnşallah gider, bir bebeği oluyor. Çünkü bir para kaybı oluyor. Veriyor sanki bir yere. Demek ki doktordur. Bu bebeği olacak. Elindedir bu bebek. Gene bayramınız kutlu olsun. Nice güzel bayramlar olsun. Güzel günleriniz olsun. Sizi çok çok seviyorum. Rabbim sizinle olsun canım benim. Güzel kardeşlerim benim. YouTube'uma abone olmamışsa gene abone olmayı ve zil bildirileri açmayı unutmayınız. Rabbim sizi korusun. Bakalım fincanınızdan ne çıkacak. Bak burada da gene yılan çıkmış, uzun bir yılandır. Sanki balığınızı almak istiyor. Yani sizi sevmeyen kişi rızkınızı almak istiyor. Ağzını açmış rızkınızın önündedir. Bir mahkemedir, çoktandır bekliyorsunuz. Bir para, bir kayıp, bir mal, bir şey kaybetmiş gibisin. Böyle bekliyorsunuz.
Ama işte bu kişi yılan gibi önündedir. Hiç bırakmamış elinize düşsün, öyle kalmış. Görüyorsun maşallah gene ay çıkmış ama çok sen kendini daralmış bir şeyden görüyorsun. Sanki çerçeve içinde kendini o kadar canını sıkıyorsun. Canınızı sıkmayın. Böyle enerjiniz dolu olsun, yıldızınız yüksek olsun ki siz becerebilirseniz, yapabilirseniz yani. Bu çok güzel olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun.